Vallahi yeni kayıt olmuş inşallah. Yani bilgisayar desteği değildir. Yani lütfen. Evet, E4 E5 oynayacağım. Çok talep geldi. Türk Gambiti oynayacağım.
Bugün iki misafirimiz var. İlki sevgili kardeşim FM Yasin Emrah Yağız. Satranç Dünyam kanalında inanılmaz eğlenceli ve öğretici videolara imza atıyor. Ve kendisi de Türk Gambit'ini deniyor videosunda bakalım nasıl bir sonuç elde ediyor.
Türk Gambiti oynayacağım. Türk Gambiti oynayacağım arkadaşlar. Hocam Türk Gambiti mi? O ne? Vallahi çok çalışmadım ama bir yorum geldi. Hocam siz çalışmadan da oynarsınız dedi.
Bakalım Emrah Yağız çalışmamasına rağmen nasıl bir sonuç alacak?
Türk Gambiti oynuyorum. Buradan da sevgili Fide ustası, değerli eğitmen Selim Gürcan'a da sevgilerimi iletiyorum. Sevgili büyüğüm. Bunu alacağız herhalde, ne yapacağız?
Türk Gambit'ini yaygınlaştırma çabalarından dolayı Emrah hocamıza teşekkür ediyoruz. Bakalım oyun nasıl bitiyor?
Gerekeni yaparım. Ona göre. Ve rakip terk ediyor. Rakip bunalıma giriyor. Bu ızdıraba, bu işkenceye bir son diyor. Evet, işte bu. İşte bu. İşte vezir alırım elime. İşte vezir alırım. Vezir alırım. Evet, kralı gelse.
Emrah Yağız hocama çok teşekkür ederiz. Satranç Dünyam kanalından kendisini takip edebilirsiniz. Şimdi gelelim yine bir başka genç kardeşimize Özgün Yalçın, Özgün Satranç kanalında Türk Gambiti ile ilgili İngilizce bir video yayınladı.
What we call Turkish Gambit. E4, E5, knight f3 and d5. He analyzed all the possible continuations of whites in a very detailed way in his study. As I told you, I will put the link of this study to the description of this video. First line he analyzed is e takes d5, e4, queen e2, knight f6 and d3. We will play bishop b4 check. Second line he analyzed, let's flip the board again, is again e4, e5, knight f3, d5, e takes d5, e4, queen e2, knight f6. Now if knight c3, we will go bishop e7. If he takes on e4, then we just castle, takes, takes, and
Türk Gambiti isminin dünyada da kabul görmesi için İngilizce bir kaynağın olması çok önemli ve sevgili Özgün çok güzel bir çalışma yapmış. Bu videonun altyazıları da mevcut. Tanım bölümüne, açıklama bölümüne bu videonun linkini de atacağım. Sizden ricam bu videoyu beğenmeniz, paylaşmanız ve İngilizce yorumlar yazmanız. Böylece Turkish Gambit olarak aramalarda üst sıralarda çıkacak ve Gambit'in kabulü açısından çok faydalı olacak. Şimdi devam edelim videoya.
Please, I request. <laughs> Okay, now he took on d5 and our main line is e4, bishop b5 check. This is losing, as you can see on Selim Gürcan's variation. And then
Sevgili Özgün Yalçın'a tekrar teşekkür ediyoruz. Onun da Özgün Satranç kanalına abone olabilir ve her hafta canlı olarak yayınladığı satranç eğitimine yönelik yayınlara katılabilirsiniz. Çok faydasını göreceksiniz. Şimdi Lichess'te acaba Türk Gambiti ne kadar başarı sağlıyor ona bakalım. Lichess'teki oyunlara bakıyoruz. Şöyle ki E4, E5, at F3 sonrasında şimdi açılış ağacını açalım ve siyahların oynadığı hamlelere bakalım. Burada istatistikleri görüyorsunuz. 15 milyon kez at C6 oynanmış. %50 beyazlar kazanmış, %45 siyahlar. Bu istatistikler tüm oyunlar için geçerli. Lichess'te oynanan Rapid, Yıldırım veya 1 dakikalık oyunlar için geçerli. D6 hamlesi %42 başarı getirmiş. At F6 %49'a 45. Ortadakiler beraberlikler. D5 hamlesi ise görüyorsunuz %48 başarı getiriyor. Yani internet ortamında D5 hamlesi adeta siyahlar için en iyi seçenek. 514.000 oyun oynanmış. %47'sini beyazlar, %48'ini siyahlar kazanmış. Türk Gambiti ile ilgili videolar yapmaya başladığımız zaman bu istatistiğe bakmıştım ve hatta mesajım var. Siyahlar %47, beyazlar %47 diye. Ama anlaşılan o ki bizim oyuncularımızın estirdiği rüzgarla elde ettiği başarılarla adeta dağı yerinden kıpırdatmışız ve %47'yi 48'e çıkartmışız. Bunun ne kadar zor olabileceğini tahmin edersiniz. Zaten yıllar içerisinde bu kadar birikmiş bir oyun varken bu da Türk oyuncular olarak Türk Gambit'ini oldukça yaygınlaştırdığımız anlamına gelebilir. Hemen bakalım D5 sonrasında ED5 önemli seçenek. At alır E5. ED5'e E4 %50 başarı. Elbette bu başarılar şunu göstermiyor. İlla o hamleyi oynayalım anlamına gelmiyor. Ama yine de bir gösterge pratikte neler olduğu ile ilgili. Vezir E2, at D4. Mesela at D4 hamlesini oynadığında beyazlar %54 başarı elde ediyor siyahlar. Şaşırtıcı değil. Çünkü bu beyazların iyi olmayan bir varyantı zaten. Vezir E2'ye at F6, F5 gibi seçenekler var. At F6 bizim tercihimizde. At F6 yapınca şimdi D3 ve at C3. At C3'te çok oyun bakmıştık. At C3'e ne yapıyorduk burada? Fil E7. Siyahlar at alır E4 yapınca burada rok ile devam ediyoruz. D3 hamlesi beyazların en çok tercih edilen hamlesiymiş. En çok tercih edilen hamlesi ama bakın sonuca at alır D5 veya kale E8'den sonra siyahlar çok ama çok başarılı olmuş. Burada bizim oyuncularımız genelde kale E8 hamlesini tercih ediyordu. Öyle hatırlıyorum. Beyazlar file 3 de oynuyordu. File 3 oynayınca at alır D5 yapıyorduk ve E hattından ciddi bir üstünlük vardı. Hatta böyle çok oyun yayınladığımı hatırlıyorum. Oyunlarınızı gönderdiniz, maalesef paylaşma fırsatı bulamadım. Oyunlara dikkat ediyorum, lütfen yollamaya devam edin. Burada siyahlar F5 oynayınca bakın istatistiklere at C3 ile %76, %54. Bu arada bu istatistiği isterseniz buradan değiştirebilirsiniz. Ustaların oyunları, bunlar veri tabanındaki turnuvalarda oynanmış oyunlar. Bu da Lichess'teki istatistikler. Burada at C3 yapınca hatırlarsınız. Bakın skorları %77, %70, %75. F4 veya at alır C3 kazanç getiriyor. At C3 yapınca ne yapacak? BC3 yapınca F4 sürüyor. Fil kaçarsa da fil A3 ile kazanıyor kolayca. Başa dönelim. E4, E5, at F3, D5. Burada ED5 demiştik. E4 hamlesi var. Diğer bir seçenek at alır E5. Fil D6 %51 başarı getiriyor. Yani dediğim gibi sadece buraya bakmıyoruz. Mantıklı bir hamle zaten. At alır F7 ciddi bir seçenek ama siyahlar için iyi zaten o varyant. D4. D4 sonrasında D alır E4, fil C4 beyazların temel devam yollarından birisi. Şimdi burada enteresan, siz de görüyorsunuz istatistikleri. Fil alır E5.
%55 başarı getirmiş. Gerçekten de böyle oynanmış çok oyun var ve genelde gördüğünüz gibi D alır E5 tercih ediyor. Siyahlarda epey bir yüksek başarı oranına sahip. Vezir H5 en etkili hamle. Bu hamleyi oynayabilmek için hazırlıklı olmanız lazım. Yoksa tahtada bulunacak bir hamle değil. Bununla ilgili çalışmalarımız da vardı. Türk Gambiti'nin eski videolarına bakabilirsiniz. Bu ara hamleye vezir E7 oynuyorduk. Rakip vezir alır E5 yapınca vezir alır E5, D alır E5. Evet, buradaki istatistikler ürkütücü gözükebilir ama bununla ilgili çalışmamız vardı. Tekrar ediyorum. Örneğin at C6 sonrasında burada sıklıkla zaten burada da olmuş beyazlar fil F4 yapıyor. Ve devamında siyahlarla fil D7 C6 gibi bir fikir uyguluyorduk. Öncelikle burada at G E7, at G6 gibi fikirler, E5'i aldıktan sonra da fil D7, fil C6 gibi fikirlere giriyorduk. Burada detaylara girmeyeceğim. Açılış incelememiz bölümünde görebilirsiniz. İşte Lichess'te bu veri tabanını kullanmanız da mümkün. Şimdilik kısa keseceğiz. Türk Gambit'ini tekrar bir hatırlatmak istedik. Lütfen bu videonun altına oyunlarınızı, galibiyetlerinizi, güzel oyunlarınızı yollamaya devam edin. Bol bol Türk Gambit'li oyunlar dileriz. İyi günler.